Merhaba Emine Hanım, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Çok teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Ben de iyiyim, teşekkür ederim. Şimdi ilk olarak bana Mart ayında gelmişsiniz. Mart'ın 11'inde gelmişsiniz.
Evet. Evet.
Ve bazı şikayetleriniz varmış. Kısaca tekrar bir özetleyebilir misiniz? Ne şikayetleriniz vardı?
Şimdi ben şiddetli boyun ağrıları, boyun tutulmaları, kolda his kaybı, sağ kolda his kaybı ile geldim. Ve artı şey vardı, karpal tünel sendromu vardı.
Hı hı. Hı hı.
Ellerimde uyuşmalar, ağrılar, ödemler. Ve bu sebeple geldim. İyi ki de geldim.
Hı hı.
<laughs>
Peki ne zamandan beri bu şikayetleriniz vardı?
Bayağı uzun süredir çekiyorum ve yani birçok doktora gittim.
Hı hı.
Birçok doktora gittim ama belli bir sonuç alamadım.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim, ortalama bir 6-7 senedir.
Ha, ortalama 6-7 yıldır şikayetleriniz vardı.
Evet. Evet.
Peki mesela bu şikayetleriniz ne yapınca artıyordu veya ne yapınca azalıyordu? Rahat iş yapabiliyor muydunuz? Rahat uyuyabiliyor muydunuz?
Ya tabii her şey, yani uyumaktan tut, yürümek bile insana azap verebiliyordu böyle bir durumda.
Yemeğinizi rahat yapabiliyor muydunuz? Hı hı.
Gerçekten çok zorlanıyordum artık.
Hı hı.
Hani bir de şikayetler bitince de insan sanki bitiyor değil mi? Her şey bitiyormuş gibi geliyor. Yani kötü durumdaydım buraya geldiğimde.
Hı hı. Hı hı.
Ki acaba ile geldim, iyi ki de gelmişim.
Çok memnun oldum ben tedaviden fayda görmenize.
Ben daha çok memnun oldum.
Sonra ben sizi muayene ettim.
Evet.
Muayene ettikten sonra bir tedavi planı çıkardık sizin için.
Evet.
Bir tedavi planı çıkardık. Kaç seanslık bir tedavi planı çıkarmıştık? Bir taraftan notlarımı 5 seanslık bir tedavi planı çıkardık.
Toplamda 5 seans. Evet.
Size neler yaptık? Nasıl tedaviler yaptık? Bir de siz söyleyebilir misiniz?
Valla tıbbi olarak çok terimleri bilmesem de kuru iğne, nöral terapi, manuel terapi, sonra serum tedavisi aldım.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
İyi ki de aldım. <laughs>
Peki ne oldu? Mesela ilk seans tedavinizi aldınız. Sonra bir dalgalanmalar falan oldu, değil mi?
Şimdi şöyle, ilk seans aldıktan sonra ben ikinci gün müydü, üçüncü gün müydü çok şiddetli sırt ağrıları yaşamaya başladım.
Hı hı. Doğru.
Ki bu yani normalde mesela sağ tarafta yaşadım ağrıyı sol tarafta çok şiddetli bir şekilde yaşamaya başladım.
Telefonla görüştük. Hı hı. Hı hı.
Ve eyvah dedim, yani ne oluyor?
Hı hı. Hı hı.
Hemen size ulaştım. Siz bana gerekli yönergeleri verdiniz.
Hı hı.
Ve yani bu bir geçiş süreci olduğunu sonra anlıyorsun. Yani o an pek aklına gelmiyor ama evet, dalgalanma yaşadım.
Evet. Bir dalgalanmalarla gidiyor tabii. Ağrılar artabiliyor, azalabiliyor. Hı hı.
Evet. Sonra
Sonrasında şimdi ben de notlarıma baktığımda ikinci seanstan sonra yavaş yavaş bir iyilik hali olmaya başlamış sizde.
yavaş yavaş değil, bayağı kesildi yani, ağrı falan hissetmemeye başladım ikinci seanstan sonra.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bunlar benim yaptığım şeyler ama size de bir takım ödevler verdim.
Evet. Tabii ki.
Ha, sizin de.
Yani orada benim de bazı fedakarlıklarım oldu diyebilirim.
Ha, evet.
<laughs> Çünkü zordu benim için. Küçük bir bebeğim olduğu için hani dediğiniz ödevleri, dediğiniz yönergeleri yapmak da zor oldu ama yaptım.
Evet. Hı hı. Allah bağışlasın. Başta sizden söz aldım zaten, değil mi?
Evet, başta evet <laughs> dediniz zaten hiç.
<laughs>
Yani yapmayacaksanız hiç başlamayalım. Çünkü bir etkisi olmaz diye.
Hı hı.
Gerçekten öyle. Yani sizin dediklerinizi yaptıktan sonra daha böyle şöyle söyleyeyim. Hayat standartım değişti.
Hı hı.
Çok net söyleyebilirim bunu. Gerçekten çok böyle ağrılar gitti. Daha pozitif bakmaya başladım.
Hı hı. Ne güzel. Çok mutlu oldum. Çok mutlu oldum.
Ben daha çok mutlu oldum.
Hani başta da konuştuk. Tabii bu tedaviler 100 hastayı tedavi alıyorsam 100'ünde de başarılı olamıyor maalesef. Hani bazı hastalarda başarısız oluyor.
Öyle.
Ama hasta eğer tedaviye katılıyorsa, sonuçta burada bu şikayetler birden başlamıyor.
Evet.
Belli bir süreci var. Yani bir gece sağlıklı yatıp ertesi sabah hasta uyanmıyoruz. Dolayısıyla bu süreci hekimin sadece yapacağı tedavilerle geçmesini beklemek büyük bir yanlış oluyor aslında.
Öyle.
Hasta eğer tedaviye katılırsa hem tedavinin başarısı artıyor hem de tedavinin kalıcılığı artıyor.
Öyle. Şimdi ilk geldiğim zamanı siz de hatırlarsınız. Ben çok çok zor bir dönemde geldim buraya.
Hı hı. Evet.
Gerçekten artık o ağrılar psikolojimi etkilemeye başlamıştı.
Öyle olur zaten. Hı hı.
Yani çok böyle depresyona girecek durumdayım. Yani depresyonluk durumdaydım.
Hı hı.
Çünkü artık hep ağrınız var. Hep üzerinizde o ağrı. Hareket edemiyorsunuz. Yeri geliyor çocuğunuzla ilgilenemiyorsunuz. Çok zorluklar yaşadım.
Doğru. Hı hı. Anlıyorum. Çok iyi anlıyorum.
Ve her şeyi göze aldım artık. Yani başlarken de öyle yapacağım dedim her şeyi.
Hı hı. Ha, evet. Hı hı.
Gerçekten iyi ki de yani sonuç aldık.
Hı hı. Yani ben tedaviden fayda gördüğünüz için tekrar çok mutlu olduğumu söylemek istiyorum. Ama bu tedavinin kalıcı olması, iyilik halinizin devam etmesi için siz kendinize vakit ayırmaya devam edeceksiniz. Devam
İnşallah. Zaten bundan sonra bırakmam çünkü o hale geri dönmek istemiyorum.
Tabii, aynı o sıkıntıları, o ağrıları siz yaşıyorsunuz zaten.
Evet.
Yani sürekli de hekime gidecek durumunuz yok. O yüzden hani kendinize düzenli egzersizinizi yapacaksınız, nefesinizi yapacaksınız, beslenmenize dikkat edersiniz. Eğer bu ağrılar kolay kolay geri gelmez, tamam mı?
Öyle. Ben şunu anladım. Yani sayenizde anladım.
Hı hı.
Yani her şeyin böyle birbiriyle bir bağlantısı var.
Heh, doğru.
Hani yeme içmenizden tutun. Yani o günkü ruhsal durumunuz bile sizin vücut fizyolojinizi etkiliyor.
Hı hı.
Yani sizin sayenizde bunu daha net anladım ve beslenme şeklimi de değiştirdim.
Hı hı.
Ve hani Fazla kiloları da vermeye başladım.
Hı hı.
Tabii bu da fiziksel anlamda bana farklılıklar, evet, rahatlama katıyor.
Rahatlık, esneklik sağladı tabii.
Evet.
Hı hı.
Ve gerçekten çok mutluyum. İyi ki sizinle tanıştık.
Hı. Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Ben çok teşekkür ederim.
Bu son durumunuzu bizimle paylaştığınız için.
Çok teşekkürler.
Diğer hastalar için de bir yol gösterici olacak bu. Yine bir sıkıntınız olursa istediğiniz zaman görüşebiliriz zaten, tamam mı?
Evet. İnşallah.
İnşallah sıkıntınız olmaz, sadece kahve içmeye gelirsiniz, tamam mı?
<laughs> İnşallah, inşallah.
<laughs> Pandemi biter, kahve içmeye gelirsiniz, tamam mı?
İnşallah.
Kendinize çok iyi bakın.
Çok teşekkür ediyorum tekrardan.
Ne demek, ben teşekkür ederim.
İyi ki varsınız, iyi ki tanıştık.
Teşekkür ederim. Sağ olun, sağ olun.
Sağ olun, siz sağ olun.